Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Daha fazla Clash Royale ve DS videoları için kanala abone olmayı unutmayın. Videoları beğenin, yorum yapın elinizden geldiğince. Tekrardan başlayalım. Gene bu Haç Düşesini oynayacağız. Mücadelesini. O yüzden haydi başlayalım. Başladı zaten de neyse. Sam diye bir rakibimiz. Tamam, bu sefer Prenses Kulesi var. Güzel. Ya kanka ya. Sen şimdi niye böyle atak yapıyorsun ben anlamadım. Canım susadın kanka. Şimdi İksirin 4 falan herhalde. Şu anda. Bak işte. Haydi şey atacak. Minyon sürüsü. Atmadı niye? O kadar inşallah yoktur. Tamam güzel. Haydi çete. Tamam X'ini yok. Oo kanka. Ama biz de şu an sıçtık gibi geliyor. Havan geldi. Ya biz bu maçı yeneriz zaten merak etmeyin. Ya vallahi başlayacağım şimdi işte senin atışına ya. Oo kuleye vurdu lan. Çok güzel. Yalnız şu an sıçtık. Haydi minyon sürüsü. İyi oyundu. Güzel çevirdik. Oo kankam. Kankam dozunda ya.
İyi oyundu kanka. Bir de yıldırım hiç kullanamadık ya. Atamadık neyse. Sonraki maçımıza geçelim. Haydi koçbaşı evrimli. Slasher. İskelet ordusu. Tazı alacağım. Vallahi koçbaşı evrimlisini alacağım ya. Bilon ne diye bir oyuncumuz. Şimdi vallahi biniciyle başlayacağım, koç binicisiyle. Haydi binici. Güzel. Güzel güzel, tamam. Tazı atamam şu an. Atarsam nanayı yeriz. Adam atak saldırır direkt. Temkinli oynamamız lazım. Koç başım atsam. Ah, yanlış attım onu da. Şimdi kanki. Yine aynı taktik. Çok güzel. Öyle illa bir şey atar. İlla atar. Güzel. Oo, vuramadı, güzel. Şimdi oradan bir şey atarsan vallahi atarım dedim. Şimdi kanka sağdan binici. Soldan hatta şöyle atayım. Oha. <laughs> O da vurdu, güzel. Vallahi kankam gene de içinden geçti ama. Yani sen bilirsin. Tazıyı hiç kullanamadık ya. Direkt buradan atacağım tazıyı. Soldan direkt şey atsam adı neydi? Oduncu yeter. Güzel.
Vurma. Vallahi dur dur. Çok tehlikeli. Vur lan. Vur lan. Koçum benim be. Koçum benim. Eğer aşağı atsaydı muhtemelen kazanabilirdi. Adı neydi ya? Domuzcukları. Ama olsun, biz kazandık. Diğer maçımıza geçelim. Balon. Balonu daha çok seviyorum. Madenci. Minyonları alayım. Vallahi havanı alacağım ya. Adam hem dev verdik hem golem verdik. Hadi bakalım hayırlısı. Şimdi kanki. Atış şuraya bir işe yaramaz. Balon da işe yaramaz. Nasıl atsak, ne yapsak? Yok. Bekleyelim bakalım ne olacak. Ohohoho. Ananı avradını satayım. Efsaneye bak. Ateş ruhu. <laughs> Vay be. Ateş ruhu ne yaptın sen öyle ya? Şimdi. Tamam. Savunurum diye düşünüyorum. O yüzden. Yani savunurum diye düşünüyorum da. Biraz vursun. Vurmasına izin vereceğim. Valla biraz vursun izin vereceğiz. Yapacak bir şey yok. Tamam, güzel savunduk aslında. Valla ben direkt savunmaya yatarım. Hiç acımam. Affetmem. Evrimli havalımız da geldi. Güzel. Mis. Ben daha ne isterim kanka ya? Ya Hero ya Merro. Yap, kaçışı yok ama alev topusu varmış.
Hayır, vurmayın. La Allah kahretsin seni ya. Niye vurdun ya? Kalı kaybettik. Bütün anıları yok. Unut. Ya sana zaten kaybettik de neyse. Lan nereye gidiyorsun? Neye vuruyorsun ya? Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.